Bugün Bolu Dağı'ndayız. Güzel bir gündeyiz ve Bolu Dağı'nda yaptığımız çalışmayı bugün nihayetlendirerek hizmete açmış olacağız. Bildiğiniz üzere son yıllarda iklim değişikliğine bağlı olarak mevsim normallerinin çok üzerinde yağışlarla karşılaşıyor, sel ve toprak kayması gibi olumsuz etkilere maruz kalabiliyoruz. Artık iklim değişikliği ve bunun yol açtığı sorunlar insanlığın ortak meselesi haline gelmiş durumda. Hatırlarsanız bu yıl Temmuz ayı içerisinde yoğun yağışlar, yoğun yağışların olumsuz etkilerini Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Ordu, Giresun gibi Karadeniz, Karadeniz bölgesinin neredeyse tamamında yaşadık. O günlerde de dile getirdiğimiz üzere bu tür faaliyetlerin tekrar yaşanmaması için neler yapmamız gerektiğini masaya yatıracağız. Daha radikal kararlar alacağız ve teknik elemanlarla yapacağımız tespitlerle önlemleri artıracağız demiştik. Bu önlemler ve çalışmaların en önemlilerinden biri hiç şüphesiz Bolu Dağı geçişiydi ve çalışmalarımızı tamamladığımızı belirtmekten memnuniyet duyuyorum. Kıymetli arkadaşlar, İstanbul ile Ankara arasında ulaşım sağlayan Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı geçişini Ankara istikametinde yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi günü trafiğe kapatarak çalışmalara başlamıştık. Kaynaşlı Abant kavşakları arasında kalan Bolu Tüneli'nin de dahil olduğu yirmi üç kilometrelik kesimde çok önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Otoyolun Ankara istikametinde erişim sağlayan platformunda üç bin yirmi beş metrelik tünel portalını çelik konstrüksiyon olarak doksan metre uzattık. Tünelin toplam uzunluğu üç bin yüz on beş metreye çıkardık. Böylece tünel portalının uzatılmasıyla meydana gelebilecek olası bir heyelan oluşumunun olumsuz etkilerini ortadan kaldırdık. Yine üç adet viyadükte beş adet derz değişimiyle derzlerin üzerine sıvı membran uygulamasını yaptık. Orta refüjdeki beton bariyerleri de üç kilometre boyunca yeniledik. İnşallah bundan sonra olası bir yağış döneminde bu kesimde daha önce yaşadığımız olumsuz durumların hiçbirini yaşamayacağız.
Bolu Dağı geçişinde bu nedenlerden dolayı trafik kesintisi görmeyeceğiz. Değerli çalışma arkadaşlarım, İstanbul ve Ankara arasında önemli bir geçiş noktası olması sebebiyle Bolu'nun ulaşım ağının gelişme, gelişmesine büyük önem veriyoruz. Son yirmi bir yılda Bolu'nun ulaşım ve iletişim altyapısına tam otuz milyar liranın üzerinde yatırım gerçekleştirdik. Bölünmüş yol uzunluğunu yüz yetmiş üç kilometreden üç yüz bir kilometreye, bütümlü sıcak karışım kaplama yol uzunluğunu yüz doksan iki kilometreden dört yüz yirmi sekiz kilometreye çıkardık. Çok yakında Bolu ilimizin transit yükünü azaltacak, trafiği düzenleyecek Güney Çevre Yolu'nun da resmi açılışını gerçekleştireceğiz. Mevcut yol üzerinde sinyalize kavşaklarla dur kalk yaparak on beş dakika on beş dakikada kat edilen güzergahtaki ulaşım süresini çevre yolumuz ile iki dakikaya düşüreceğiz. Zamandan seksen sekiz milyon lira, akaryakıttan yirmi iki milyon lira olmak üzere yıllık yüz on milyon lira tasarruf sağlayacağız. Karbon emisyonunu da iki nokta yedi ton azaltacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Ankara-İstanbul arasında ulaşım sağlayan şu an üzerinde bulunduğumuz mevcut otoyolumuz yıl boyunca yoğun bir şekilde kullanılıyor. Nüfus artışı, turizm ve ticaret faaliyetlerindeki artış, artış gibi sebeplerle seyahat talebi de sürekli artıyor. Özellikle Ankara ve Karadeniz istikametinden gelen trafiğin birleştiği İstanbul Gerede kesiminde çok ciddi bir trafik yoğunluğu meydana geliyor. Geçen yıl hizmete açtığımız Kuzey Marmara Otoyolu'nun son kesimiyle İstanbul Akyazı arasındaki yoğunluğu rahatlattık. Şimdi de güzergahın Akyazı ile Ankara arasında kalan kesiminde Orta Anadolu Otoyolu'nu inşa etmeyi planlıyoruz. Orta Anadolu Otoyolumuz iki yüz yirmi beş kilometresi ana gövde, elli bir kilometresi bağlantı yolu olmak üzere toplam iki yüz yetmiş altı kilometre uzunluğunda tesis edilecektir. Trafiğe üç gidiş, üç geliş olmak üzere toplam altı şeritle hizmet etmesini planlıyoruz. Orta Ana-, Orta Anadolu Otoyolu ile Kuzey Marmara Otoyolu'nun Ankara-Niğde Otoyolu'na daha hızlı bağlantısını tesis edeceğiz.
Ayrıca afet ve acil durumlar için ikinci bir alternatif yol inşa etmiş olacağız. Kıymetli arkadaşlar, canı gönülden inanıyorum ki bu projeler gibi Orta Anadolu Otoyolu projemizin hayata geçmesi de güzergah çevresinde bulunan yerleşimlerin ticaret ve üretim potansiyelinin artmasına önemli katkı sağlayacaktır. Ülkemiz ekonomisinin Türkiye Yüzyılı hedeflerini yakalamasında gerekli olan ulaşım altyapısını tesis etmek için yılmadan, özveriyle ve ciddiyetle çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle onarım çalışmaları tamamlanan Anadolu Otoyolu Bolu Dağı geçişinde başarılı çalışmalarından dolayı tüm karayolcu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Müteahhit firma çalışanlarına, müşavir firma çalışanlarına, hasılı bütün emek veren herkese ben teşekkür ediyorum. Gerek, gerekli koordinasyonu sağlayan Sayın Valimize, milletvekilimize, il başkanımıza ve bizden her halükarda desteklerini esirgemeyen sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerine de ben sizler aracılığıyla teşekkür ediyorum ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.